Algıyı değiştirip halkımızın hayatını değiştiren başkan Özlem Çerçioğlu. Bir yerde halk varsa orada Özlem Çerçioğlu vardır. Bir yerde hizmet varsa orada Özlem Çerçioğlu vardır. Bir yerde vefa varsa orada Özlem Çerçioğlu vardır. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'nu alkışlarla mikrofona davet ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten inanın çok mutlu oldum. Bildiğiniz gibi her zaman sizlere şunu söyledim. Tüm belediye başkanları belediye hizmet binası yapar, yol yapar, altyapı yapar, üst yapı yapar. Ama önemli olan nedir? Sosyal belediyecilik, halka hizmet etmek. Ben altı yıldır sizlerden aldığım güçle Aydın il genelinde yaşayan tüm vatandaşlarımıza tüm gücümüzle hizmet etmekteyiz. Bugün bizleri yalnız bırakmadığınız için çok değerli Aydınlılar, çok değerli il başkanım, çok değerli milletvekilim, sürekli benimle beraber olan çok değerli belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz, tüm siyasi partiden katılan meclis üyelerimiz, milletvekili aday adaylarımız var. İki dönem önceki il başkanımız Tunç Aykır'ı burada görüyorum. Ve değerli basın mensupları, Sayın Başkanım da burada, Yenipazar Belediye Başkanımız. Gerçekten bugün çok heyecanlıyım. Sizlere bir söz vermiştik seçimlerde. Halk ekmeği Aydın'ın tüm noktalarına dağıtacağız diye. Evet, Aydın merkezde, Aydın Belediyesi'ndeyken bir tane açtık, otuz bin adet üretiyoruz. İkincisini Bozdoğan ilçemizde açtık, otuz bin adet üretiyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle Mayıs ayında da Kuyucak'ta yüz bin adet halk ekmeği sizlerin Aydın'da yaşayan vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Yani yüz altmış bin adet ekmek üreteceğiz. Tabii ki bu yeterli midir? Elbette yeterli değildir. Çok fazla talep var. Çünkü bugün baktığımızda insanlarımız çok zor şartlarda yaşıyor. Ekonomik şartlar çok ağır. Burada Marangozlar Odası Başkanı'nı da görüyorum. Bugün akşam onlarla da bir yemeğimiz var ayrıca. Hoş geldiniz. Tüm sivil toplum örgütlerine de sesleniyorum. Şeref verdiniz diyorum. Ve sizlere seçimlerde söz vermiştik. Sizlerin yanınızda olmaya devam edeceğimize. Bugün Çine'de bulunan Ege Et'in Şubelerini açıyoruz. İlk şubemizi Balık Pazarı'nda sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. İkinci şubemizi Nazilli'de açacağız. Diğer üçüncü, dördüncü şubemizi Aydın merkezde ve diğer ilçelerde. Amacımız tamamen üreticiye destek olmak, üreticiye ve halka destek olmak. Noktamız. İkincisini e, Nazilli'de açıyoruz. Üçüncüsü Mimar Sinan'da. Yine Aydın merkezde dördüncüsü açılacak ve daha sonra diğer ilçelerimizde de e, burada Söke Belediye Başkanımız burada, işte efendim Bozdağ burada, tüm isteyen ilçelerde ben bunu vatandaşlarımız istediği sürece açmaya devam edeceğiz. Buradaki amacımız dar gelirli ailemize, ailelerimize, vatandaşlarımıza hijyenik, sağlıklı eti sunmak.